26 Nisan 1986. O gün dünya tarihine kara bir leke olarak kazındı. Sovyetler Birliği'nde, Ukrayna'da, Pripyat şehri yakınlarında. Çernobil Nükleer Santrali. Olayın merkezi burasıydı. Tarihe kara bir gün olarak geçecek bir kaza. İnsanların hayatını sonsuza dek değiştiren bir felaket. Dördüncü reaktörde büyük bir patlama. Her şey bir anda altüst oldu. İnsanlık tarihinin en korkunç nükleer kazalarından biri. Bu patlama dünya üzerinde derin izler bıraktı. Patlama öyle şiddetliydi ki radyoaktif maddeler gökyüzüne yükseldi. Rüzgarla birlikte uzaklara, çok uzaklara taşındı. Bu sadece bir başlangıçtı. Çernobil sadece bir kaza değildi. Bir uyarıydı, bir ders niteliğindeydi. İnsan hatasının, dikkatsizliğin ne kadar ağır sonuçlar doğurabileceğinin kanıtıydı. Bu hatalar geri dönülmez sonuçlar doğurdu. Sadece Sovyetler Birliği'ni değil, tüm dünyayı etkiledi bu olay. Herkes bu felaketten etkilendi. Çernobil nükleer enerjinin tehlikelerini bize acı bir şekilde hatırlattı. Bu tehlikeler göz ardı edilemezdi. Radyoaktif bulutlar Avrupa'nın büyük bir bölümünü kapladı. Bu bulutlar birçok ülkeye yayıldı. Çernobil hepimize bir ders oldu. Bu ders unutulmamalı. Nükleer enerji güvenliği, çevreyi koruma, insan sağlığı, bunlar her zaman öncelikli olmalı. Bunlar çok önemli, asla ihmal edilmemesi gereken konular. Geleceğimiz için bu dersleri unutmamalıyız. Çernobil felaketi bir dizi teknik hata ve insan hatasının bir araya gelmesiyle yaşandı. Reaktörün tasarımındaki kusurlar, güvenlik kurallarına uyulmaması, yetersiz eğitim ve deneyimsizlik, hepsi felakete giden yolu hazırladı. Bu hatalar zinciri geri dönülmez bir yola soktu. 26 Nisan 1986 gecesi her şey değişti. Rutin bir güvenlik testi sırasında beklenmedik olaylar zinciri başladı. Bir dizi hata, reaktörün kontrol sistemlerinin çalışmaması, operatörlerin yanlış kararları. Reaktör aşırı ısındı, kontrolsüz bir şekilde enerji üretmeye başladı. Durum hızla kötüleşti. Basınç arttı, arttı ve sonunda patlama kaçınılmaz oldu. Kaçış yoktu. Patlama o kadar güçlüydü ki reaktör binasının çatısını havaya uçurdu. Reaktörün çekirdeği açığa çıktı. Radyoaktif maddeler etrafa saçıldı. Çekirdekten yayılan radyoaktif maddeler rüzgarla birlikte etrafa yayıldı. Çevreye büyük zarar verdi. Çernobil, nükleer santrallerde güvenlik önlemlerinin ne kadar hayati olduğunu bir kez daha gösterdi. Bu felaket dünya çapında nükleer güvenlik standartlarının yeniden gözden geçirilmesine neden oldu.
Çernobil'den yayılan radyasyon, çevreye ve insan sağlığına korkunç zararlar verdi. Bu felaket, tarihin en büyük nükleer kazalarından biri olarak kayıtlara geçti. Patlamadan hemen sonra birçok itfaiye eri ve santral çalışanı yüksek miktarda radyasyona maruz kaldı. Bu kahramanlar hayatlarını riske atarak yangını kontrol altına almaya çalıştılar. Kısa sürede radyasyon hastalığının etkileri ortaya çıktı. Bu hastalık, maruz kalanların yaşam kalitesini hızla düşürdü. Ancak radyasyonun uzun vadeli etkileri çok daha sinsice ilerledi. Yıllar geçtikçe bu etkiler daha belirgin hale geldi. Bölge halkında kanser vakaları arttı. Özellikle lösemi ve tiroid kanseri vakalarında ciddi bir artış gözlendi. Özellikle çocuklarda ve gençlerde tiroid kanseri çok yaygınlaştı. Bu durum aileler ve sağlık çalışanları için büyük bir endişe kaynağı oldu. Radyasyonun yol açtığı genetik hasarlar, gelecek nesillerde de sağlık sorunlarına yol açabileceği endişesini artırdı. Bu hasarlar kalıcı ve geri döndürülemez nitelikte olabilir. Çernobil, radyasyonun görünmez tehdidinin ve uzun vadeli etkilerinin acı bir örneği oldu. Bu felaket, insanlık için önemli dersler barındırıyor. Çernobil felaketi çevrede derin izler bıraktı. Patlamanın ardından reaktörü çevreleyen geniş bir alan yasak bölge ilan edildi. Radyasyon seviyesi çok yüksek olduğu için insanlar artık orada yaşayamıyordu. Çernobil'in etrafındaki ormanlar radyasyonun etkisiyle kahverengiye döndü. Buraya Kızıl Orman adı verildi. Toprak ve su kaynakları kirlendi. Ekosistem büyük zarar gördü. Bitki ve hayvan türleri ya radyasyondan dolayı değişti ya da tamamen yok oldu. Çernobil faciası insan faaliyetlerinin doğaya ne kadar zarar verebileceğinin bir göstergesi oldu. Umut ışığı, kurtarma ve yeniden inşa. Çernobil faciasının ardından Sovyet yetkilileri felaketin boyutlarını kontrol altına almak ve etkilenen bölgeyi radyasyondan temizlemek için büyük çaba harcadılar. Likidatör olarak bilinen binlerce kişi radyasyon tehlikesine rağmen felaketin sonuçlarını azaltmak için özveriyle çalıştı. Reaktörü çevreleyen beton bir yapı, lahit adı verilen bir yapı ile kapatılarak radyasyon sızıntısının önlenmesi amaçlandı. Etkilenen bölgedeki insanlar tahliye edildi ve yeni yerleşim yerlerine yerleştirildi. Çernobil felaketi insanlığın dayanıklılığını ve felaketlerle mücadele azmini gösteren bir örnek oldu. Çernobil'in yankıları, küresel tepkiler. Çernobil faciası dünya çapında büyük yankı uyandırdı.
Nükleer enerjinin güvenliği ve potansiyel riskleri bir kez daha gündeme geldi. Birçok ülke kendi nükleer santrallerinin güvenlik standartlarını gözden geçirdi ve yeni önlemler aldı. Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı IAEA, nükleer güvenlik standartlarını güçlendirmek ve ülkeler arasında işbirliğini artırmak için yeni girişimlerde bulundu. Çernobil faciası, nükleer enerji konusunda küresel bir diyalog başlattı ve nükleer güvenliğin uluslararası işbirliğiyle sağlanabileceği konusunda farkındalık yarattı. Terk edilmiş topraklar, Pripyat'ın hayaletleri. Çernobil felaketinin ardından Pripyat şehri bir hayalet şehre dönüştü. 50 binden fazla insanın yaşadığı şehir patlamanın ardından aceleyle boşaltıldı. Geride kalanlar ise felaketin korkunç birer hatırlatıcısıydı. Boş binalar, ıssız sokaklar, terk edilmiş oyun alanları, Pripyat zamanın durduğu bir yer gibiydi. Okullar, hastaneler, dükkanlar, evler sanki sakinleri her an geri dönecekmiş gibi duruyordu. Ancak Pripyat'ın sessiz sokakları felaketin insan hayatı üzerindeki yıkıcı etkisinin ve doğanın zamanla her şeyi nasıl geri alabileceğinin bir kanıtıydı. Geleceğe dersler, nükleer güvenlik üzerine bir tartışma. Çernobil faciası, nükleer enerjinin potansiyel tehlikeleri ve güvenliğin önemi konusunda bir dönüm noktası oldu. Felaket, nükleer santrallerin tasarımında, işletilmesinde ve denetiminde güvenliğin öncelikli olması gerektiğini bir kez daha gösterdi. Çernobil, aynı zamanda nükleer kazaların sınır ötesi etkileri olabileceğini ve uluslararası işbirliğinin önemini de gözler önüne serdi. Felaketin ardından nükleer güvenlik standartlarının güçlendirilmesi ve küresel çapta bilgi paylaşımının artırılması için önemli adımlar atıldı. Hatırlamak ve öğrenmek, Çernobil'in unutulmaz mirası. Çernobil faciası insanlık tarihinde kara bir leke olarak yerini aldı. Ancak aynı zamanda nükleer enerjinin riskleri ve güvenliğin önemi konusunda bize değerli dersler de verdi. Çernobil'i unutmamak, felaketten ders çıkarmak ve gelecekte benzer felaketlerin yaşanmasını önlemek için çalışmak hepimizin sorumluluğu. Çernobil, insan hatasının ve ihmalkarlığın bedelinin ne kadar ağır olabileceğinin acı bir hatırlatıcısı. Aynı zamanda insanlığın dayanıklılığının, felaketlerle mücadele azminin ve geleceği daha güvenli hale getirmek için birlikte çalışma potansiyelinin de bir kanıtı.